Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomda sizlerle birlikte bir günde 200 TL'ye kadar para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videomuzu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Videoda göstereceğim yöntemlerle siz de bir günde 200 TL'ye kadar para kazanabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, tanıttığım bütün sitelerin linki açıklamalar kısmında bulunmakta. Ayrıca Discord kanalımın ve Telegram sunucumun da linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Sizler de gelerek bana destek olabilirsiniz. Öncelikle sitemizin ismi Jojogram. Açıklamalar kısmında sitenin linki zaten bulunmakta. Birçok kaliteli takipçi servisi bulunmakta. Sizler de bunlara zaten göz atabilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla beğeni satıyorlar şu anda. Takipçi de alabilirsiniz veya farklı şeyler de alabilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla Türk beğeni, kadın beğeni, yabancı beğeni, bot beğeni gibi beğeni servisleri bulunmakta. Sizler de bunların hepsini zaten deneyebilirsiniz. Gayet ucuz ve satışını da yapabilirsiniz. Şimdi en üste doğru çıkıyorum. Neden bir günde 200 TL kazanma yazdım? Çünkü bu sitedeki kategorimiz birazcık farklı ve sizlere farklı bir siteyi tanıtacağım. Öncelikle Türk beğeni kısmına geliyorum. Buradan paketleri incele diyorum. Gördüğünüz kadarıyla 100 tane beğeni 90 kuruş ediyor. Sizler de bu ucuz fiyatı kesinlikle satın almayı unutmayın. 90 kuruşluk şeye giriyorum. Buradan lütfen gönderi linkinizi girin diyor. Öncelikle yeni bir sekme açıyorum. Şuraya Instagram yazıyorum. Bu hesap satış sitelerine ben bakıyorum zaten sizin için. Şöyle yazdıktan sonra slash yazıp kendi kullanıcı adınızı yazarsanız kendi hesabınıza gelirsiniz. Bunu unutmayın. Bazı kişiler bilmiyor. Şöyle bir tane gönderim var. Bu gönderinin linkini kopyalamam gerekiyor. Şu linki kopyalıyorum. Kopyaladıktan sonra siteye geliyorum ve buradan linki yapıştırıyorum. Daha sonrasında adımızı, soyadımızı, e-posta adresimizi ve telefon numaramızı yazdıktan sonra kredi kartı veya banka kartıyla ödeme yapabiliriz veya havale EFT ile ödeme yapabiliriz. Buradan ödemeye geç butonuna bastığımız zaman ödeme ekranına geleceğiz zaten. İsterseniz sizler için hemen göstereyim. Evet, gördüğünüz kadarıyla havale EFT olarak ödememizi seçtim. Burada gördüğünüz kadarıyla zaten dediğim gibi bankalar bulunmakta. Ben çoğunlukla İş Bankası'nı kullanıyorum. Buraya giriyorum. Girdikten sonra ödemeniz gereken tutar, hesap numarası, şube kodu, IBAN verilmiş ve alıcı PayTR'ye ödeme ile gidecek. Ödemeyi gönderen ad soyad, TC kimlik numarası, cep telefon numaramızı giriyoruz ve ödeme tarihini seçtikten sonra ödemeyi bildir butonuna basıyoruz ve hesabımızdan para gönderiliyor. Daha sonrasında da hızlı bir şekilde beğeniler gelmeye devam ediyor. Ayrıca sorularınız vesaire olursa veya bir şey olursa, yanlış bir şey yaparsanız buradan numaralara ulaşabilirsiniz. Ayrıca WhatsApp destek hattı da bulunmakta. Siparişlerinizi buradan sorgulayabilirsiniz. Hatta buradan beğendiğiniz şeyleri, mesela 100 1000 tane beğeniyi ben beğendim, daha sonra kullanmak istiyorum. Şuradaki yıldız işaretine basarak favorilerim kısmına aktarabilirsiniz. Buraya zaten gelecektir. Ana sayfa kısmına geliyorum. Hakkımızda kısmına tıklayalım. Buradan bu firmanın kim olduğunu, güvenilir mi değil mi, bunların hepsine bakabilirsiniz. Zaten güvenilir bir firma. Ben tanıtıyorum. Ben tanıtıyorsam genellikle güvenilirdir.
Gizlilik politikasına vesaire kendiniz de bakabilirsiniz. Ayrıca bu siteyle reklam adında konuşmalar yapmak istiyorsanız veya sorularınızı vesaire buradan iletmek istiyorsanız gördüğünüz kadarıyla WhatsApp destek hattı, iletişim hatları bulunmakta, sahibi bulunmakta ve numaralar burada bulunmakta. Ayrıca buradan direkt destek talebi de gönderebilirsiniz. En üste çıkıyorum. Bu siteden bir sürü şey alabiliyorsunuz. Ana sayfa kısmına gelelim. Takipçiye tıklayalım. Instagram garantili takipçi satın alabilirsiniz. Burada gördüğünüz kadarıyla fiyatlar zaten gayet ucuz. 500 tane takipçiyi buradan 3 lira 75 kuruşa bizlere satıyorlar. 1000 taneyi 7,5'a gayet ucuz. Önceki tanıttığım sitelere eğer gördüyseniz 7,5 lira bu siteye göre gayet ucuz ve satışı yapılabilir bir tutar. Ve takipçiler hemen geliyor. 365 gün boyunca telafisi bulunmakta. Telafi butonu 48 saat sonra aktif oluyormuş. Başlangıç sayısının altındaki siparişlere telafi sağlanmamaktadır. Düşüşler olmaktadır. Servis yoğun olduğu zamanlarda işleme başlaması değişmektedir diyor. Verdiğiniz sipariş sistemde tamamlanmadan aynı linke ikinci siparişi vermeyiniz diye bizleri uyarıyor. Buradan satın al butonuna basarak zaten sizler de detaylı bilgileri görebilirsiniz. Şu an burayı eğer sansürlü görüyorsanız iletişim bilgilerim yazıyordur. Ondan dolayı sansürlü görüyorsunuzdur. Şimdi biz buradan nasıl para kazanabiliriz? Gördüğünüz kadarıyla kabasakal.com sitesi ile ilgili zaten sizlere bir tane video çekmiştim önceden. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalımda bulunmakta. Burada beğeni, yorum gibi hizmetleri satabilirsiniz. Çoğu kişi gördüğünüz kadarıyla beğeni, beğeni, beğeni bir sürü yayın bulunmakta. Mesela bu beğeniyi 5 lira 90 kuruşa satıyor. Ne kadar beğeniymiş bu? 1000 tane beğeni 5 lira 99 kuruşmuş. Buradan biz de bot beğeni atalım. Paketleri incele diyorum. Burada 100 hatta 500'e bakalım. 4,5'muş. 500 tane bot beğeni 4,5'muş. Bizler de bunu 6 liraya ekleyebiliriz. Üstüne karımızı ekleyip buradan satışını gerçekleştirebiliriz. Sizler de bu şekilde yaparak beğeni takipçilerinizi buradan satabilirsiniz. İlk başlarda fazla satılmayabilir ama sonradan yavaş yavaş müşterileriniz artacaktır. Satışınızı yaparken de Jojogram sitesini de kullanabilirsiniz. Açıklamalar kısmında sitenin linkini ekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.